Bugün sizlerle hayatta kalmada elmas, kömür, elmas ya da zümrüt bulup onlarla geçinmeye çalışacağız. Ben kendime bir tane taş kazma, bir tane de zar zor elmas kılıç yapmıştım. Onunla geçinmeye çalışacak. Tahta baltam var. Şimdi onlarla gidip bir yerlerde elmas bulmaya çalışacağız. Ana. Arkadaşlar elmas buldum. Şimdi bunları kazacağım ve sonra zengin olacağız. Siz de bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip edin, videolarımı beğenin. Envantere niye gelmiyor bu? Tamamen doldurmuş bir burayı. Arkadaşlar siz kanalıma abone olmayı unutmayın. O kadar uğraştık sizin için. Ama bunlar kırıyorum kırıyorum, niye olmuyor? Dur baltayla deneyeyim. Çok zor kırılıyor arkadaşlar. Hayatta kalma bu kadar kötü bir şey işte. İyi ki yanıma blok almışım. Şimdi bu blokları koya koya çıkacağım. Bu camı da kim koydu buraya ya? Burada da var arkadaşlar. Bu şeyi kim hazırladıysa bana sürpriz yapmış. Burası ve şurası benim evim. Arkadaşlar kendim yaptım. Gideyim evden bir tane netrin kazma varsa ondan alayım. Siz de dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Oo, burada varmış benim zaten elmaslarım biraz. Şu ekmeği alayım ya yanıma. Anlamaz aç kalırım. Şurada dediğim gibi bir şey var.
Oo, elmas kazmam varmış. Önceden bununla yapmıştım zar zor. Şimdi değiştirdim onunla. Şimdi gidelim bir daha deneyelim. Arkadaşlar siz kanala abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 400 abone. Artık Minecraft videoları çekeceğim. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın kanalıma. Videolarımı beğenin. Gurur duyun. Bana destek çıkın ki hedefimiz 400 abone. Yine geldik. Ya bu mağarayı kim yaptıysa çok güzel yapmış. Her yer elmas. Yani sayayım pekaları küskün. Heh, alabiliyorum arkadaşlar şimdi. Şimdi artık zengin olacağım. Aha. Ben 3. seviye oldum. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık Minecraft videoları çekeceğim. İnşallah sizi eğlendirmiş olurum. Tercihim kanalıma abone olmak. Bana destek çıkın. Hedefim 400 abone. Bana yardım edin. Bu mağarayı çok sevdim. İyi ki şu kazma ve kılıcı yaratıcıdan 2 dakika almışım. Arkadaşlar 2 dakika yaratıcıdan almıştım. Ama öyle hileyle çok almamıştım ve bu mağarayı kendim yapmadım. Bunu kendim buldum. Biri ya sürpriz yapmış bana ya da şey. Ama bitti. O kömür de var. Kömür alayım gelmişken. O gidiyor. Anam şey buldum. Arkadaşlar o nedir bunun adı? Lacivert büyüsü. Şu kömürleri de kazayım da arkadaşlar lazım oluyor. Çok derine inmeyelim, sonra çıkamayız. Şöyle yeter bu kadar bence. Şuradan kıralım. 11 olduk bile arkadaşlar. 12 olduk. Gidelim bence artık. Az önce girdiğim yer neresiydi? Boş ver, biz şuradan bir delik açalım. Heh. Aha, orada bir şey var. Arkadaşlar orada zümrüt gibi bir şey gördüm.
Zümrüt. Anam. Zümrüt. Elmas arkadaşlar. Buraya da galiba benim arkadaşlarım böyle bir şey olsun diye bana hayatta kalmada böyle bir sürpriz yapmışlar. Onlar sayesinde bir sürü elmas, zümrüt buldum. Size ben bu videoyu çekmek için çok uğraştım. Savaştım. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Hedefim 400 abone. İnşallah sizi eğlendirmişimdir. Bu kadar yeter. Gidelim biraz savaşalım. Kapının küçüğü. Çok iyi ok atarım dediğim gibi. İstemiyor. Bura benim evim. Bu evi hayatta kalmada yaparken bayağı zorlandım. Burayı yaparken de bayağı zorlandım. Şuna gelmişken kırmaya deneyeceğim. Demir buldum. Arkadaşlar evimde bile demir ve kömür çıkıyor. O nasıl bir şey oluyor? Anlamadım. Ve bunu kendim yapmadım. Otomatik çıktı. Çünkü kömür bana lazım oluyor. Şimdi gidelim şu elmaslarımıza zevkle sandığımıza koyalım. Ah. Şununla da büyülü şeyim varsa gideyim orada büyülü bir şeyler yapayım, eşya. Burası benim televizyon odam arkadaşlar.
Burada yaratıcıdan birkaç tane eşya almıştım buradan. Ama size dediğim gibi buradaki eşyaların hiçbirini kullanmadım. Hile olur diye. Şimdi şöyle şunu da alalım. Bunu şuraya koyalım. Arkadaşlar kendime bir tane büyülü kılıç yaptım bile. Şunu da koyayım arkadaşlar. Şunu da büyülü yapsam. Sharp 3 oldu bu da. Bunları sandığıma koyacağım. Ben bunları kullanmadım hile olur diye. Ama şu 10 keskinlik bayağı bir güçlü. 10 keskinlik, vay be. Burada en yüksek 8 ama bu 10. Bugün sizlerle biraz savaşacağız. Hayatta kalacağız 2 gün. Sonra videomuzu bitireceğiz. Şu tavuğa tek atar vallahi bu. Attı vallahi. Şu koyuna da tek atar. Vallahi hepsine tek atıyor ha. Sen mi? Begalara küsken. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yine söylüyorum. Abone sayı lazım bana. Hedefim 400 abone. Sizin için Minecraft videoları çekiyorum. O kadar uğraşıyorum. Siz de bana destek çıkmayı unutmayın. Şunu alayım. Nereye gitti? Burası daha dolu. Öl lan. Arkadaşlar gece oldu. Şimdi bütün zombiler gelir buraya yanlara. Şimdi zombiler toplanır. Şunu tek açacağım bak arkadaşlar. Kılıç çok güçlü ya. Nasıl bu 10 oldu bu kadar? Tek atıyor her şeye. Çünkü tek şu an en güçlü olduğu için. Gidelim de arkadaşlar, zombiler şimdi toplanır sonra ölürüm. Sonra siz beğenmezsiniz ama benim hayatta kalmaya ihtiyacım var. Bu videoyu sizin için çekiyorum size. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Burada bir şey var. Benim ev buradan şuraya kadar gidiyor. Dur bir üstten arkadaşlar benim eve bir geçiş yaptım. Geçiş yapacağım. Benim ev böyle gidiyor işte. Kazmam yok mu benim ya? Yokmuş arkadaşlar. Kazma almamışım. Bu kılıcı almışım. Kafaya bak ya. Keskinlik 2. Manzaraya bak be, vay be. Buraya niye açmışım anlamadım hiç. Kapa gitsin. Çok güzel duruyor bu taş. İyi ki almışım. Arkadaşlar biraz, biraz yaratıcıdan bir şeyler almış olabilirim ama hile gibi çok eşya almadım. Biraz bir şeyler aldım. Burası da ikinci evim. Buraya da hayatta kalmada zar zor yapmıştım. Bunları bir günde yaptım hepsini. Siz beğenin kanalımı diye. Şimdi uyuyalım, sabah olsun. Sonra videomuzu bitireceğiz. Odalarımızı da göstereyim. Burada büyük bir televizyon odası. Burada havuzum var. Burada ayrı bir oda daha var. Bu odada. Bu oda daha var. Ayrı ayrı odalar var. Burada bir böyle şey var. Bayağı büyük ev. Burada da daha bir kapı daha var. Bayağı büyük bir ev yaptım. Burada bayağı bir bakır var. Şu bakırları sonra kırayım. Ama bir işe yaramıyor arkadaşlar bakır. Hayatta kalmada. İşte böyle büyük evler. Ya güç. Arkadaşlar uyuyalım isterseniz. Sabah olsun. Sonra videomuzu bitireceğiz. Bir daha tekrar edeyim. Hedefim 400 abone. Bana yardım YouTube kanalımda yardım edin. Bundan sonra Minecraft videoları çekeceğim. İnşallah sizi mutlu ederiz. Bugünlük buraya kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Yarın saat 5'te yine Minecraft videosu çekeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.